Bütün havuz trollerine yazdırmışlar. Bunlar C H P'nin iç meselesi. Bütün troller internette Gürsel Tekin'e sahip çıkıyor. İktidar trollerinden bahsediyorum. Ve bunlar hepsi C H P'nin iç meselesi diyorlar. Hayır, bu C H P'nin iç meselesi falan değil. Bu doğrudan doğru Türkiye'nin rejim meselesi. Erdoğan rejime son darbeyi vuruyor. Bakın bundan sonra gidecek bir yer kalmadı. C H P'den sonra gidecek bir yer yok. Çünkü C H P artık buradan sonraki son nokta. Bunun ötesindeki olan tek şey zaten diktatörlüğün resmi ilanı olur. Arkadaşlar, Erdoğan ölmediği sürece o koltuktan kalkmayacak. A K P bir Erdoğan partisidir. Erdoğansız A K P diye bir şey olmaz. En az dört parçaya bölünür ama Erdoğan olduğu sürece bunlar olmaz. Dolayısıyla Erdoğan'ın bütün oyun planı içerisinde yok işte kendinden sonra şuraya bırakacak, yok buna geçirecek. Ya arkadaşlar, Erdoğan o koltuktan ölmeden kalkmaz. Erdoğan'ı artık tanıyın. Erdoğan'ın böyle yetkileri devredeyim, ben yoruldum ettim, burayı birilerine vereyim, öyle bir dünya yok. Azrail'le karşılaşsa Azrail'le pazarlık yapacak kadar o koltuğu önemsiyor. Böyle bir tablodan bahsediyoruz. Dolayısıyla Erdoğan'ın oyun planı şu. Benden sonra başkası iktidara gelemesin. Ama bakın seçimleri kayb- şey kaldırmıyor Erdoğan. Kaldırmayacak da. Hani işte artık seçimlerin anlamı yok falan filan diyor. İşte seçim yapılmayacak. Abi seçim yapılacak. Erdoğan en büyük seçim taraftarı olacak. Seçimsiz bir Erdoğan'ın hayatta kalma şansı yok. Ama buradaki taktik şu. C H P'yi bir darmadağın ediyorlar şu anda. Birbirine girmiş vaziyette parti. Fiilen bölük artık. Aslında bölünmüş vaziyette fiilen.